Bağımsızlık ne demek? Kendi yolunda yürümek, kimseye boyun eğmeden özgürce gülüp
Anne, bunu yapak demiştim, hatırlıyor musun?
Başladı yayın.
yürümek.
Hayır.
Türk bayrağı özgürlük demek,
Hayır hayır. Şey yapma.
Çok.
düşünmek, konuşmak, sevmek, oyun oynamak, koşmak, ülkemde mutlu yaşamak.
Hayır. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim Eylül'le beraber çok güzel oyunlar oynayacağız.
Hilal ile yıldız yan yana, kırmızı beyaz bayrağım, Türk bayrağım sonsuza.
Sakın ama sakın yanımızdan ayrılmayı unutmayın.
Bayrağımın kırmızısı,
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nisa ve Eylül'le birlikte çok tatlı, çok böyle eğlenceli bir yayın yapacağız.
hilal ve
Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olun.
Cumhuriyet sayesinde geleceğe umutluyuz.
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Buradan yorumlarınızı okuyup isimlerinizi söyleyeceğiz.
Dalgalan bayrağım dalgalan, gökyüzünde gururla seviyoruz.
Bizim yayınımız başlasın. Oyun aralarında bilmeceler sorulacak. Doğru cevap veren arkadaşlarımızın isimleri buradan söylenecek.
Kırmızı üzerine beyaz, hilal ile yıldız yan yana.
Arkadaşlar şimdi birazdan yarış
Kırmızı beyaz bayrağım, Türk bayrağım sonsuza.
oyunumuz başlayacak. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi geç sen oyna.
Asakayım. Asakayım.
Hadi oyna sen de.
Güzel çocuk.
Evet, arkadaşlarımızı bekleyelim. Bakalım arkadaşlarımız geldiği zaman.
Kırmızı üzerine beyaz, hilal ile yıldız yan yana.
Bilmece kitabı nerede?
Kırmızı beyaz bayrağım, Türk bayrağım
Hadi geç.
Ah, benim Benim.
sonsuza. Bağımsızlık ne demek? Kendi yolunda yürümek, kimseye boyun eğmeden özgürce gülüp büyümek.
Sekiz. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir bilmece soracağım.
Türk bayrağı özgürlük demek, düşünmek, konuşmak, sevmek, oyun oynamak, koşmak, ülkemde mutlu yaşamak.
Yıkasa oldu.
Kırmızı üzerine beyaz, hilal ile yıldız yan yana.
Yıkasa oldu.
Kırmızı beyaz bayrağım, Türk bayrağım sonsuza.
Anne, anne, anne dedim bize konuşacağım, güzel yapacağım.
Bayrağımın kırmızısı, şehitlerin hatırası. Beyaz rengi tertemiz, barışı hatırlatır bana. Hilal ve yıldız der ki, bu vatan bizim yurdumuz. Cumhuriyet sayesinde geleceğe umutluyuz. Dalgalan bayrağım dalgalan, gökyüzünde gururla seni çok seviyoruz.
Anne, hazır.
Türkiye sonsuza. Kırmızı üzerine beyaz, hilal ile yıldız yan yana. Kırmızı beyaz bayrağım, Türk bayrağım sonsuza.
Evet arkadaşlar, müziğimiz bittiğine göre şimdi bilmecelerimiz geliyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Nisa ve Eylül ile birlikte şöyle eğlenceli bir oyun oynayalım dedik. Sizi yayınlara bekliyoruz. Yayınımıza bekliyoruz pardon. Yayınımıza buyurun gelin.
Hayır.
Aa, ezan okunuyor. Önce bir ezan okunsun, sonra o zaman başlayalım yayına. Selam Zeynep, hoş geldin.
Seni kız. Seni kız.
Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Aç.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Birazdan böyle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız.
Ne yani?
Hem Nisa ile Eylül şarkılar söyleyecek. Arada bilmeceler sorulacak.
Gelecek.
Bakalım güzel güzel oyun oynayalım diyoruz Nisa ve Eylül'le birlikte. Eylül burada böyle oyun oynuyor. <laughs>
Hey sen. Nerede uçabilirsin?
Geç bu tarafa Nisa'cığım. Ben şuradan size müzik açayım.
Anne uçağı.
Hoş geldin Beren.
Anne bir şey.
Pardon şöyle hop.
Anne bak.
Şöyle.
Anne bak bir şey gidiyor.
Kanalımıza katılanlar herkese buradan el sallıyorum.
Merhaba Beren, hoş geldin. Ezan bitsin. Ezandan sonra şöyle bir güzel bir oyun oynayacağız. Kalın, çıkmayın yayından, bekleyin biraz. Biraz bekleteceğiz sizi ama.
Birazcık konuşma yapabiliriz ama.
Şimdi yeni açtık yayını be. Gelenler olur. Hoş geldin Eylül. Aa, benim kızımın adı da Eylül. Bak bu küçük Eylül bu. Merhaba Eylül. Bak.
Merhaba İsa.
Sen kimsin? Senin adın neydi?
Bak.
Adı neydi senin?
Teapot.
Yok, senin adın neydi?
Hayır, ne?
Senin adın ne?
<laughs> Onu ver bana.
Senin.
Onu ver bana.
Al buna.
Ver onu kaldırayım, bunu al.
Akımı seçi.
Vereceğim.
Tamam.
<laughs>
Ver bunu al. Al bunu. Ver. Herkes.
Hayır, herkese herkes.
Hadi gel buraya herkese merhabalar arkadaşlar.
Nasıl ya?
Evet. Evet arkadaşlar, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Ses yaptı.
Ezan okunsun bir, sonra şöyle güzel bir şarkı açalım, oyun oynayalım.
Al Eylül.
Ne ya ya? Ne ya?
Evet, Eylül de şarkı söyleyecek değil mi Eylül?
Anne bak ben de yapayım.
Eylül niye kumandamızı atıyorsun ya? Kumandamızı getirsene Eylül ya.
Eylül her zamanki gibi yine yaramazlık yapıyor. Yine. Yine.
Nereye gidiyorsun Beren?
Hiç değişmedi.
Beren bizi terk ediyor.
Nasıl?
<laughs> Geri gel olur mu?
Merhaba. Hoş geldiniz. Onur Karagöz. Karagöz.
Hadi bak.
Ezan bir okunsun, yayına başlayalım ufak ufak.
Anne sen buldum. Anne anahtarı bir şey geliyor.
Ne istiyorsun?
Anahtarı şey yok. Sonra giyiyorum.
Eylül nereye gidiyorsun ya?
Eylül sonraki adım diyor.
O zaman biz bir yayını kapatalım, sonra yine açalım.
Hayır.
Aynen bir kapatalım. Ezan bir okunsun. Sonra açalım.
Anne işte.